Arkadaşlar hem selam, ben Ömer. Nasılsınız? Ben iyiyim. Arkadaşlar bugün Twitch yayıncısı olma oyunu oynuyoruz. Çok iyi bir zamanda videoyu çekiyorum. İki kat para da var. Şimdi arkadaşlar oyunumuz şu şekilde. Enerjimiz var. Burada envanterimiz var. Burada mağaza var. Game Pass'ler, burası da para bölümü arkadaşlar. Şu anda bizim 75 dolarımız var. Arkadaşlar biz bu otelde kalıyoruz. İlk önce bir çalışmak istiyorum arkadaşlar. Ama çalışmıyoruz. Neden? Çünkü daha iş almadık arkadaşlar. Yani iş başvurusu yapmadık. Arkadaşlar burası bizim kaldığımız ev. Bakalım arkadaşlar biz. Sesi bakayım arkadaşlar. Şu anda bir şey yok arkadaşlar. O yüzden dursun böyle. Arkadaşlar evet, burası bu bizim bilgisayarımız. Bu da sandalyemiz. Burada yatağımız var. Enerji topluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyuna daha önceden girmedim. Oyun başlayınca bana bunları verdi. Arkadaşlar şimdi böyle bilgisayarı açtığımızda burası var. Şimdi arkadaşlar aynı şurada gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz. Şurada bir şeyler var arkadaşlar. Bunlar gibi aynı şeyler. Chrome var arkadaşlar. Ayarlar var. Burada da duvar kağıtları var. Şimdi arkadaşlar duvar kağıtlarına giriyoruz. Ben arkadaşlar bunu kullanmak istiyorum.
Ha, o şeymiş. Evet arkadaşlar, duvar kağıdı olarak bunu kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar tarayıcıyı açıyoruz. Para, papara gibi bir şey var arkadaşlar. Burada Steam gibi bir şey var. Banka, iş araması, pet alacağımız yer, kanallarımız, PC Pro yani bilgisayar alacağımız yer, ev şeyleri, istatistiklerimiz kanalımızın. Bunu anlayamadım. Burası canlı yayın yaptığımız yer, hız testi var, ucuz net var, fast net var, tanıtım var, Big Ads var, bir de lider tahtası var. Şimdi arkadaşlar öncelikle çala giriyoruz. Şimdi arkadaşlar Kokoreç Spor da büyük yazalım. Siz istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben Kokoreç Spor yazdım. PlayStream ortağı. LS 500 takipçiye sahip ol. En az bir kez yayınla. Son 3 akışta ortalama 3 izleyici olsun. Şimdi 4150 arkadaşlar. Bunu aklımıza tutalım. 4150. Play Game var. İndiriyoruz. O indirilirken biz Ezbank'ı da indirelim. İndirilen her şeyi indirir. Evet, bu indirilmiyormuş. Fonları yönetelim arkadaşlar. Denge 0 olsun. Cebimize para kalsın diye 60 dolara yatıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda parayı yatırdık. Geri geldik. Hız testi. Evet, arkadaşlar yüklenen her şeyi yükleyeceğim. Bazı şeylerin yüklenmediğini biliyorum. O yüzden onlara bakmıyorum arkadaşlar. Rstream var. Hemen yükleyelim. O indirilsin. CG Donut var. Ona bakalım. Stream Stats. Bunu da indireceğiz büyük ihtimalle. Yok, indirmiyormuşuz bunu. My Channels diyelim.
Evet arkadaşlar. RStream'inde Play Game'e tıklıyoruz. Buradan oyun alacağız arkadaşlar. Ama bizim şu anda kaç dolarımız vardı? Çok az paramız vardı o yüzden. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Bilgisayardan çıkıyoruz arkadaşlar. Evden de çıkıyoruz. Yok, yanlış yaptık arkadaşlar. Kafam bir karıştı. Şimdi arkadaşlar Chrome'a giriyoruz. İş araması diyoruz. Hemen bir iş bul var. Dondurma sunucusu var arkadaşlar. Çin restoranı var. Domino's Pizza var. McDonald's var. McDonald's'mış. Tecrübem sıfır arkadaşlar. İşlerden hemen dondurma sunucusuna girdik. İşe alındık arkadaşlar. Kapatalım. Ve dondurmacıya gittik arkadaşlar. Arkadaşlar böyle böyle para kazanacağız. Şimdi eve gidelim arkadaşlar. 815 dolarımız oldu. Hemen 39 dolarını aktaracağım. Cebimizde para kalsın arkadaşlar. Çıktık. Ezbank'a geldik. 30 39 dolar. 39 dolar. Para yatırdım arkadaşlar. Şimdi şuradan Play Game'e giriyoruz.
Arkadaşlar şimdi ilk olarak hack kulesini alacağız. Sonra bir sepeti Dust'ı sür alacağız. Sonra da Please Ver alacağız arkadaşlar. Oyunlar sonra yenilenir zaten. Aldık arkadaşlar. 99 dolara 0 dolarımız kaldı bankada. Evet. Böyle şeyler var arkadaşlar. Hız kulesi için. Hack kulesi için daha doğrusu. Buraya geldik. Ezbank'a giriyoruz. Arkadaşlar şöyle bir boş verin arkadaşlar. Şey yaptıralım. Şuradan 76 çekelim. Yanımızda para bulunsun diye çektik arkadaşlar parayı. Şimdiki evet arkadaşlar, hack kulesi indirildi. Çıkalım. Play game buradan değildi. R stream 4K çok şey. O yüzden 144p yapıyoruz. 240 oldu mu? Hemen arkadaşlar. Buradan değil. Buradan çala geliyoruz. Arkadaşlar. 4150 yazıyor. Hemen yazıyoruz. 4150. Kategori. Aa, bir sepeti daha dur. Varmış. Arkadaşlar ama enerjimiz yok. Hemen bir yatalım. Şimdi girelim.
Yokmuş. Ben yanlış anlamışım arkadaşlar. Yokmuş. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Evet arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar şu anda yayınımızı yapıyoruz. Arkadaşlar enerjimiz bitti. Abone gelmedi arkadaşlar. Takipçi geldi 35. 6 tane izleyici var ve kazanılan para kazanamadık. Şimdi arkadaşlar şimdi buraya geldik. Bir yayın yaptık. Ortalama 3 izleyici değil. Yapmadık 3 tane. Bir tane yaptık. Bir de 500 takipçi istiyor arkadaşlar şey için. Tarayıcıyı kapattık. Bunu anlamadım. Hemen. Aynı şekilde arkadaşlar akışı başlatamıyoruz. Neden? Enerjimiz yok. Arkadaşlar şimdi 700 dolarımız olduğu için hemen bir hazır evdeyken arkadaşlar önce bir dondurmacıya gideceğim arkadaşlar. Oradan da 50 dolara çalışabildiğimiz kadar çalışalım. Evet arkadaşlar 876 dolar para yaptık. Otobüse bineceğiz arkadaşlar. Home Furnish'e gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Dondurmacıdayken para kastığımız için. Şimdi arkadaşlar en kötü yatak bizde var zaten. 35 saniyede dolduruyor zamanı. Arkadaşlar bunlar çok pahalıymış ama. Yani şu anlık alamıyoruz. Bir de internetteki fiyatına bakacağım. Belki bir ihtimal orada daha ucuzdur diyeceğim arkadaşlar. Otele git. Gittik otele. Arkadaşlar öncelikle Chrome'a gireceğiz. İş araması arkadaşlar. Dondurmacı yetmiyor çünkü. Tecrübemize bakacağız. 43 tecrübemiz var. Ben bir uyuyalım arkadaşlar. Uyuduktan sonra bakacağım. Gideceğim yine. Arkadaşlar bu bölümde bir yayın yapabildik. Daha fazla yayın yapar mıyım bilmiyorum bu bölümde. Evet arkadaşlar bir iş yaptığımızda bakalım ne kadar tecrübe kazanıyoruz. Ona bakıyorum şu anda. 45, 2 tecrübe kazanıyoruz. 3 iş yapacağız arkadaşlar. 3 kez. Kaç, koş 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 koş. Koş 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 koş. Oo çok fazla. 45'e düştü. Ve arkadaşlar artık Çin restoranında çalışabileceğiz. 1.5K'da paramız oldu. Şunu doldursun arkadaşlar. Yanlışlıkla kalktım.
Şimdi arkadaşlar tecrübemiz 62 olmuş. Nasıl oldu anlamadım. Evet arkadaşlar, artık Çin restoranında çalışıyoruz. Bir fatura ödemişiz arkadaşlar. 0 arkadaşlar. Fonları yönet dediğimizde yatırdım arkadaşlar 1576 doları. 2200 dolarımız oldu. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Home Furnish'e giriyoruz. Bakacağım arkadaşlar. Hareket etme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bir yayın açacağım ama yayın açmadan önce Play Game'den oyun alacağım. Evet. Dükkan. Bir sepeti deste sür. Ve arkadaşlar please ver. Oyunu alacağım. Nasıl ya? İndirildi. Arkadaşlar şu anda bir şey var. He arkadaşlar yetmiyormuş şey. PC'mizin sürümü yetmiyormuş. O yüzden bunun için PC Pro'ya giriyorum arkadaşlar. PC'leri göre 15.000'miş arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bir canlı yayın daha yapalım Hep Kulesi'yle. Akışı başlat diyeceğim. Kaldığımız yerden başlattı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir yayın daha yapamıyoruz. Sıfır enerjimiz kaldı çünkü. Arkadaşlar o zaman bir Çin restoranına gidiyoruz. Hemen. Git. Evet. Koş. Burası arkadaşlar. Gidiyoruz. 17 enerjimiz var. Çalışalım. Enerji yokmuş. Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bugünkü videomuz burada bitsin. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar şu anda daha tam bir şeyler yapamadık. Arkadaşlar bu Twitch yayıncısı olma oyunun devamının gelmesini istiyorsanız tam tamına 20 like atmanızı istiyorum. 20 like geldiği anda ben videoyu çekmeye başlarım büyük ihtimalle. Arkadaşlar bir de bu arada artık saatli olarak video gelecek. Şu anda çok şeyim, rahatım. O yüzden ya sizler için de uygunsa 14.45 diyorum arkadaşlar ben. Şahsen benim için uygun olduğu için bir saat. Sizler için uygun mu değil mi? Siz yazın. Ben size sizin yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. En çok yazılan saati kabul edeceğim orada. O saatte gelecek artık videolar. Çünkü bu videoyu çok geç atıyorum arkadaşlar. Şu anda saat 11.30 falan. O zaman bay bay arkadaşlar. Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Görüşürüz.